Dudağının kenarında çikolata kalmış. Diğer taraf. Az bir şey kaldı.
Hallederdim ben, teşekkür ederim. Çok yedim zaten.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Siz ne zaman isterseniz ben yaparım. Ne yapacaksınız öyle tarif marif?
Allah Allah, kimden gelmiş acaba? Bir şey de yazmamıştır.
Belki gizli bir hayranınızdır. Ferit Bey, hani iyileşmiştiniz?
Ya son hapşırıklar bunlar, bitti yani.
Olmaz. Doktor ne dedi? Bol sıvı alsın dedi. Ben bol limonlu bir ıhlamur yapayım size.
Nazlı teşekkür ederim ama gerçekten gerek yok.
Olmaz. Olmaz öyle şey. İnsanlar koskoca Ferit Aslan 2 gün üst üste işe gitmedi mi desinler. Ay Asuman, çekemeyeceğim seni.
Bir kez ya, bir kez aradığımızda ulaşalım biz sana ya.
Ihlamura bal ister misiniz?
Sen bilirsin.
Ay Asuman inşallah önemli bir şeydir. Yani kaç kere aradın? Ne var Asuman? İnşallah önemli bir şeydir. Bak yoksa kapatacağım.
Abla dur dur sakın kapatma telefonu lütfen, çok önemli. Ferit Bey'in evine bir tane zarf gelmiş. Demet Hanım'dan. İçinde fotoğrafları benim çektiğimi ispatlayan belgeler falan varmış. Fotoğrafların orijinalleri falan varmış. Abla Ferit Bey'in o zarfı açmasına engel ol lütfen. Lütfen o zarfı açarsa eğer her şey ortaya çıkar. Ne olur bak yalvarıyorum, ben şu an çok korkuyorum. Lütfen bir şey yap, onları açmasına engel ol lütfen.
Nazlı? İyi misin?
İyiyim, bardak.
Ne oldu? Nazlı tamam bırak. Nazlı bırakır mısın? Sürme ellerini Nazlıcığım bırak. Nazlı duymuyor musun beni?
Kırıldı, bardak kırıldı.
Tamam elini sürme hiç önemli değil. Senden önemli. Allah Allah. Tamam gel sakin. Tamam tamam tamam. Bakayım eline. Tamam tamam. Gel otur şöyle. Allah Allah. Niye dokunuyorsun bardaklara? Dur bakalım şu cam kırıklarını iyileyelim.
Ay Asuman her şey senin yüzünden oluyor ya. Her deliğin altından sen çıkıyorsun. Hep senin başının altından çıkıyor bunlar. Ya Allah'ım ne olur ne olur. Ne olur hiçbir şey öğrenmesinler lütfen.
Aa. Asuman, sen çıkmadın mı hala?
Çıkmadım. Bir arkadaşımdan haber bekliyorum da dışarısı çok sıcak. Ben de burada bekleyeyim dedim.
Anladım. Umarım Engin Bey'in sana olan güvenini boşa çıkarmazsın.
Siz hiç merak etmeyin. Ben elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Güzel. Yarın sabah tam 9'da burada ol.
Tamam. Tam 9'da.
Bir kuryemiz gelecek, ona bunu verirsiniz Figen Hanım.
Tam 9'da burada olmuş. Asuman burada 9'da uğruyor. Sen gelmiş tepemde vır vır vır.
Acıyacak biraz. Neyse ki dikiş atılmasına gerek yok. Yara bandıyla yırttın. Niye öyle panik yapıyorsun gereksiz? Bir dahaki sefere yapmazsın umarım.
Umarım bir dahaki sefere bir şey kırmam.
Hiç önemli değil. Alt tarafı bardak. Sana bir şey olmasın. Tamamdır. İyi misin?
İyiyim.
Ama ağlamana gerek yok.
Teşekkür ederim.
Ben artık işe gideyim. Hazırlanayım çıkayım.
Güzel bir sabah oldu, çok keyifliydi. Yani bu küçük kazayı saymıyorum tabii. Ha, bu arada sakın toplama yani kırıkları. Ben İkbal Hanım'a söyleyeceğim. O temizlikçiyi biraz erken çağırır, halleder. O eller bize lazım.
Hallederim ben, sorun yok.
Ha bu arada zarfları kitaplığa koyarsan sevinirim. Ben bir ara göz atarım onlara.
Olur. Nasıl bir çamurda çırpınıyorsun Nazlı? Ferit Bey merhaba. Ekteki fotoğrafları incelediğinizde göreceksiniz. Bulut'u kaybetmenize neden olan fotoğrafları aşçınız Nazlı'nın kız kardeşi Asuman çekti. Nazlı Hanım da buna göz yumdu. Özür dilerim.
Buyurun Demet Hanım, istediğiniz dosyalar.
Teşekkürler.
Ferit Bey gelmedi mi hala?
Birazdan gelir efendim.
Ay yoksa başına bir şey mi geldi? Yani sabah sabah böyle talihsiz bir haber falan mı? Biliyor musun?
Bilmiyorum efendim.
Neyse. İçimden bir ses bugünün çok güzel geçeceğini söylüyor. Sen bana sade bir kahve söyler misin lütfen?
Kahveler iki olsun lütfen hanımefendi. Aşkım, bakıyorum da baş köşeye kurulmuşsun.
Evet de. Senin bizim şirkette toplantın yok muydu Hakan'cığım?
Vardı. Ama çocuklar senin buraya geldiğini söylediler. Ben de Demet'in bir bildiği vardır dedim.
Ya evet. Ben de bu taraflara alışverişe gelmiştim. Gelmişken bir kendimi göstereyim istedim. Varlığımıza alışsınlar ama değil mi?
Değil mi, değil mi? Çok iyi yapmışsın. Mahkemeye sayılı günler var. Eğer vesayeti alırsak buradaki hükümdarlığımız tescillenecek. İşte o zaman Ferit Aslan'ın suratını görmeyi çok istiyorum.
Ferit Aslan'ı çok zor günler bekliyor, çok.
Seni ince ince doğrayıp kızgın yağlara atmak istiyorum Asuman. Ya da bilmiyorum, belki de ekli cos diye mühürlemeliyim. Olmadı. Kısık ateşte közleyip derini soyabilirim. Anca rahatlarım.
Ay ablacığım benim üzerimden yemek tarifi vermeyi bırakır mısın artık? Ya sen bir sakin ol, rahat ol. Hiçbir şey yok, her şey kontrol altında.
Asuman sen tehlikenin farkında değilsin değil mi? Uçurumun kenarındayız, anlamıyor musun?
Anlıyorum ablacığım, anlıyorum.
Anlıyorsun. Bulut şu an senin yüzünden burada değil Asuman. Bu ortaya çıkarsa ne yapmayı düşünüyorsun?
Merak etme. Sana söylediğim gibi hiçbir şey ortaya falan çıkmayacak.
Niye? Demet birden insafa gelip Bulut'u geri verecek ve her şeyi unutacak mı?
Ben Demet Hanım'la konuşurum.
Tabii. Seni zaten hemen dinler değil mi Asuman? Saçma sapan konuşma bana. Başka bir şey düşünmeliyiz.
Ben bir şansımı deneyeyim. Belki işe yarar.
Asuman. Asuman! Ne demek durdurdun Asuman? Nasıl durdurdun?
Ya işte konuştum, anlattım tatlı bir dille. O da halden anladı sağ olsun.
Demet. Aynı Demet'ten bahsediyoruz değil mi? Halden anlayan o.
Ay evet. Yani sonuçta bu meseleyi konuşmak onun da hoşuna gitmiyor. Ferit Bey'in arkasının iş çevirdiği ortaya çıkacak onun da. Ayrıca bu belgeyi böyle yasa dışı yollardan elde etmenin de belli hukuki cezaları var. Tek suçlu ben değilim yani.
Asuman bu bilgiler sana ne zaman lazım oldu da öğrendin?
Hani canım bir ara bu hukuk fakültesinden bir çocukla çıkmıştın, hatırlıyor musun şu senin sevmediğin? Orada böyle onun derslerine falan giriyordum. Oradan aklımda kalmış. Sağ olsun bir işe yaradı kendisi.
Zihnin açıkmış o zaman demek ki. Bana bak, hala inanamıyorum ben bu meselenin kapandığına.
Ablacığım inan. Artık şu meselenin kapandığına inan. Bir daha da böyle bir şey olmayacak bak, söz veriyorum sana. Hadi benim gitmem lazım, kapatıyorum artık, görüşürüz.